Ormanda doksan dokuz gece oyununda yüz gün boyunca hayatta kalmaya çalışacağım. Evet, şu an görüyorsunuz zaten benim sadece tek klas, iki klasım var. Tabi hangisi daha güzeldir diye düşününce tabii ki de avcı bence. Maalesef yirmi bir elmasım var, o yüzden yenisine geçemiyorum. Oyundaki en iyi olan bu diyorlar uzaylı ama maalesef hem stokta yok hem de benim yüz elmasım olmadığı için yapacak bir şey yok. O zaman oyuna geçelim. Evet, oyuna giriş yaptık. Direkt yapmamız gereken şey belli zaten, hemen ağaç kırmaya kazmaya başlayacağız ama ondan önce geyik, sana neler oldu dostum? Sana ne yapmışlar? Geyik ölmüş, yapacak bir şey yok. Her yeri ağrıyor. Yazık ya, şuna bakın, hayvancağızına hal gelmiş. Mor tüylü geyik tosu, bu ne lan? Evet, şu an maalesef geyikle uğraşamayacağız. Hemen başlayalım işimize. Evet, ateşimizi yaktık. Güzel başlangıç. Oho, beleş odunlar, bayılırım. Hemen gelin bakalım. Ve ateşimiz iki seviyeye ulaştı. Harika be dostum. Ne haber lan davşan, gel bakalım buraya. Şu davşanı bir keselim. Dostum anlarsın, yaşam zinciri falan filan işte. Hayat zor biliyorum. Şimdi uzun bir süre biraz ağaç kırmaya devam edeceğiz. Benim bu ateşimi geliştirip artık yemek olarak da otomatik farm sistemi var diye biliyorum bu oyunda. Ona geçmem lazım. Ve ateşimiz üçüncü seviyeye ulaştı. Hızlı başlangıç. Bir üretim masasını kontrol edelim. Bakalım neler yapabiliyoruz. Bunun için evet beş tane odun, bir tane de bu lazımmış. Ayrıyetten burada şeyle ilgili hiç bilmediğim için bir bakıyorum. Burada evet çiftlik görüyorsunuz, buradaymış. Güzel. Bunu yapmamız lazım hızlı bir şekilde. Şimdi yapacağımız şey on tane odun toplamak ya da beş taneydi. Toplayacağız ve ayrıyetten bir tane demir bulmam lazım. Şimdi bu topladıklarımızın hepsini buraya atalım. Şöyle hızlı bir şekilde. Evet, şimdi sadece bir tane demir ihtiyacımız var. O yüzden hızlı bir şekilde demir arayacağız. Ve demirimizi bulduk. Hemen hızlı bir şekilde eve dönmem lazım. Akşam oldu. Ve ayrıca şu havuçları da yiyelim ya. Açlığımız var o kadar. E güzel. Evet, şimdi tezgahımızı geliştirdik. Güzel. Artık görüyorsunuz zaten. Artık arsa, yani görüyorsunuz şu çiftliği yapabiliriz. Ve ayrıca ileriki sürelerde hızlı bir şekilde etrafı kapatmam lazım. İleride saldırıya uğrayacağız. Doğru, ben avcı olduğum için ayı tuzaklarım var. Şunları şuraya böyle koyalım. İleride saldırıya uğrarsak belki bunlar iş yapar. Ve ikinci güne geçtik. Artık birinci çocukla ilgili bize geri söylüyor. Ondan önce ben hemen bu farmı yapmaya devam etmem lazım maalesef. Aha, kralın adamı gelmiş. Hemen benim ne yapmam lazım? Tavşan kesmem lazım. Oradan çuval falan çıkarırsak ya da balta güzel olur. Dur böyle, hadi be, et çıksın dostum. Et değil ya, bana bacağın lazım. Ver şunu artık, bacağınsa her neyinse ver veya durun yerinize, kaçmayın. Durun be dostum ya, ne oynuyoruz, durun şurada be ya. Lan dur. Abicim ben niye buna vuramıyorum? Bu ne ya, kes kes etten başka bir şey çıkmıyor be. Çok davşan var ama yani bu kadar da değil. Oho, bu ne ya? Şükür be, sonunda davşan ayağı bulduk arkadaşlar. Bu kadar da değil ya. Kes kes tavşan, ver artık şunu da. Şimdi sana bunu veriyorum, sen bakalım. Lan dur yerinde, nereye gittiğini sanıyorsun, bir yerinde dur. Evet, şimdi burada ne alsam mantıklı? Bence balta beni daha mı idare eder? Ama yok, çuvala ihtiyacım. Doğru, ben çuval aldım. Artık daha iyi bir çuvalımız var. Evet, çiftliğimizi yaptık. Şimdi bu çiftliği nasıl kurabiliriz diye bakıyorum. Şöyle içe geçiyorum ve burası güzel gibi. Böyle kuralım.
Güzel. Abicim benim bilmediğim bir şey var. Bunlar bana niye yetiştirmiyor bu? Havuçlar nerede ya? Yetişiyordur inşallah ya dostum, yetişiyor musun? Söyleyin bana. Ateşimin biraz güzel olduğunu gördüm ve yemek olarak da biraz var. O yüzden biraz gezmeye çıkıyoruz. Oo, bir sandık buldum, açalım bakalım. Güzel, sandıktan güzel, bak güzel geldi. Arkadaşlar burası neresi? Bunlar benim, o içimden geçer bunlar benim. Kaç buradan. Tehlikeli burası. Arkadaşlar burası neresi hiç bilmiyorum. Burada tehlikeli bir yer var. Buraya hiç girmeyi düşünmüyorum. Olamaz ya, akşam oluyor. Benim bir türlü yeni balta bulamadım. Burası neresi be? O ne öyle? Burada bir şeyler var. Bu ne böyle? Kurt sal beni bir dostum ya. Ben bir şey yapmayacağım. Şuraya bakacağım ne var ne yok diye. Arkadaşlar bu flütün ne işe yaradığı hakkında bir bilginiz var. Büyük ihtimalle evcilleştirebiliyorum bunları ama bunları evcilleştirmem tabii ki. Kurt murt evcilleştiririm. Benim bu havuçlarım neden büyümüyor? Bir şey, yani biri bir şey söyleyebilir mi? Bu ne ya? Havuçlar niye büyümüyorsunuz? Aç kalacağım sizin yüzünüzden. Sonunda be, şükür be, artık büyümeye başladılar. Gördüğünüz gibi bir tanesini yiyelim, böyle büyümeye devam etsin. Bunlardan birkaç tane yapmam lazım ki artık beni hiç etrafta davşandır, kurttur hiç avlamaya zorlamasın artık. Arkadaşlar orada birileri var. Dızlarım bu arada. Öldürebilebilir miyim? Biraz zor ama deneyeceğiz. Öldürmüyorum ama çalıyorum, evet. Bir numarayım, çalarım hemen. Kurt, hayır ne oluyor? Hayır dostum vurmayın, durun bekleyin, anlaşabiliriz. Kaç, kaçış. Abim hiç güvenmiyorum ya kendime şu an sadece, çünkü bir baltayla ne yapabilirim ki bunlara? Bu gece saldırıya mı uğrayacağım? Aa, o işimiz bitti. Dermişim, evet, bir sürü ayı kapanı yaptım. Hadi yiyorsa gelin lan buraya, hadi bakalım. Hadi lan, yiyorsa gelin de beni ye, işi öldürmeye çalışın bakalım. Lan atla şunu. Öleceğiz, dur. Ee, bir tane de şöyle koysam. Hey, durmadan bunlara ayı tuzaklarının olduğu yeri, evet ne yapacağım? Tabii ki de yakınlaştıracağım ve bu sayede ölmeyeceğim. Zeka fışkırıyor değil mi? Aha da geliyorlar. Aa gel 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 gel. Şöyle gel dostum, bak bak şöyle şöyle yanaşman lazım. Bak buraya park etmen lazım. Anlatamıyorum galiba dostum, gelsene. Gel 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 gel. Maşallahım var. Çok zeki bir arkadaş. Gel şöyle gel. Aa onu bir şey yapmışlar. Bak ben ben iş aşıyor olmayayım. Gel gel şöyle şöyle. Oh mis mis mis. Ben şunu şöyle bir açayım. Lan açamadım, durun. Lan tamam şuna gelin ya, zorlamayacağım. Gel gel gel. Helal olsun kral adam seni. Sen de şöyle gel. Vallahi çok zekisiniz he. Arkadaşlar sabah oldu, beşinci gündeyiz ve kurt kürkü benim bulmam lazım. Çünkü bu geldi. Bu sefer baltayı kesinlikle yapmam gerekiyor. Evet şu an etrafta kurt arayacağız ve yağmur yağıyor, mükemmel. Evet biliyorum, ateşim sönsün, oyun bunu istiyor. Ve bir kurt bulduk. Şöyle vursam nasıl olur acaba? Şimdi onu deneyeceğim. Gel bakalım kurtçuk. Tamam mükemmel, bu kurt mal ya, vuramıyor bana. Ha öl. Oo çok şanslıyım be. Direkt kürkü bulduk. Hadi bakalım eve dönüş. Ne veriyorsun dostum bana buna? İşte bu. İyi balta ver hemen. Artık çocukları kurtarma zamanı geldi. Kurtları rahat bir şekilde kesebiliyorum. O yüzden hemen gidiyoruz. Oha bunlar tasmalı kurt. Bunlar bence evcildir. Isırmazlar değil mi? Isırmazsın değil mi oğlum? Nasıl ısırmaz? Direkt ısırıyor. Lan şöyle şöyle döne döne ben hepinizi sıra sıra kesebileceğimi düşünüyorum.
Tabi vurabilirsem mükemmel olur. Şöyle şöyle. Aa, güzel. Hepinizi böyle böyle kesip çocuğu kurtaracağım. Ve evet, tüm kurtları öldürdük. Hem de çok kolaymış ha. Ne haber çocuk adam, gel bakalım. Eğer mızrak yapabilirsem diğer çocuğu da kurtaracağım. Ben çünkü alfa kurtları kesmesi biraz uzun sürüyor. Ondan öncelikle hiç etrafa sur dikmeyi düşünmüyorum. Çünkü ayı tuzakları bayağı iş görüyor. Lan mızrak buldum dedim. Bu arada bu ne, baykuş spamlandı, kaç. Bu baykuş bizim içimizden geçer, uçuyor bu. Biz uçamıyoruz, kaç. Şimdi ikinci çocuğu doğru kurtarmaya doğru yola çıkıyoruz, hadi bakalım. Olamaz, alfa kurtlar orada. Hadi alfa kurtlar orada. Bir alfa kurt daha var. Lan seninle niye uğraşacağım, sen git oradan. Şöyle arkadan dolanıp sıra sıra hepsini kesmem gerekiyor. Allah'ım nasıl geliş? Gidin lan. Ne oldu oğlum, ne yaptım size? Gelişe bak, gelişe gelişe çok pis geliyorlar. Ama tabi bize hiç fark eder mi? Direkt keseriz. Hocam çok pis geliyorsunuz da biraz o kadar da bir şey ölmüyorsunuzmuş be. Gel bakalım çocuk adam. Şimdi düşünüyorum da eğer üçüncü çocuğu kurtarmak istiyorsam ayıları öldüremem bu şekilde. Büyük ihtimalle yani. Ayılar çok ayılar ya, çok büyükler. O yüzden büyük ihtimal bana silah lazım. Silah bulmam lazım ya. Ne haber kraliyet trade'i, ver bakalım ne veriyorsun? Tabii ki de tüfeği seçeceğim. Tüfek ihtiyacımı görür. Ve sonunda ateşimizi fullleyebildiğimizi düşünmüştüm. Hayır hayır, beşinci seviyeye getirdik. Mükemmel oldu. Haritamız bayağı bir büyüdü. Görüyorsunuz zaten. Artık silahım olduğuna göre ve yeterince mermim de ideal bir seviyede olduğu için gidip diğer çocuğu da kurtarabiliriz. Görüyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ayı oğlu ayılar orada var. Aa, burada tuzak varmış. Dikkat edelim. Lan hayır. İki dakika dedim ki iki tuzak var orada ya. Olamaz. Kurtulacak mıyım ben ya? Ha, güzel güzel. Dostum bu ne? Burası tuzak kaynıyor. Şimdi ben bu ayıları nasıl öldürebilirim? Do ayı oğlu ayılar gelin buraya. Baksana. Oha nasıl geliyor? Lan ne yaptım ben sana? Gelme gelme gelme. Oha oha. Yavaş dostum yavaş. Tamam böyle böyle yavaş yavaş öldüreceğiz bunları. Hayır ya, bir de gece mi oluyor ya tam da bunu yapacakken? Bu oha nasıl vuruyor? Lan hiç mi acıman yok? Lan vuramadım. Ay dur. Hah mükemmel. Tam geri dönüyoruz arkadaşlar çünkü görüyorsunuz akşam da oluyor. Akşam ben bunları kesemem. Buradan bunu anlıyoruz ki bunları asla silahsız kesilmiyor maalesef. Bayağı bir zor. Hocam mekanın önünü kapatmasına git buradan ya. Ne burada duruyorsun? Bayağı bir yemeğimiz oldu. Şunu şöyle bırakalım. Oh mis. Şimdi arkadaşlar burada bunu fark ettim. Ben bu yatağı niye yapmıyorum? Gün sayacı artı bir artacak. Mükemmel bir şey, bunu yapmam lazım. Evet dün maalesef bu ayıları öldüremedik. Memleketiymiş. Bu ayıları öldürmemiz lazım. Sadece bir ayı öldürmüştüm. Bakalım mermim bunu. Hayır ya. Bu tüfeğin sadece bir mermisi kalmış. Sıkıntı iş. Gel bakalım ayı, hadi bakalım. Sen oha nasıl geliyor? Git lan. Oğlum çok pis geliyor ya. Korkuyorum ayı git. Gelme. Lan alfa kurt sen ne sana ne yaptım? Git lan. Lan gidin bırakın peşimi. Lan alfa kurt sana vurmak istemiyorum. Şu ayıya vurmak istiyorum. Abicim salın beni ya. Mükemmel. Bak şu anahtar da düştü. Oo çok iyi dur. Ya yine bu gece işimizi bitiremedik. Olam olmaz olsun be iş. Hadi bakalım ayı kürkü takası zamanı. Ve artık baltamız bayağı bir güçlü oldu. Şimdi bir test edelim. Hatta bunu kırmaya çalışalım. Tabii bunu kırması biraz uzun sürüyor diye biliyorum ama olsun. Üçüncü çocuğa geldik. Ondan önce ben kasa açıyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkıyor. Hadi be güzel bir şey ver. Savunma planı iyiymiş, alalım. Şu an elimden geldiğince hızlı bir şekilde çocukları kurtarmaya çalışıyorum. Ve ayrıyetten arkadaşlar Daha fazla yatak yapmaya çalışıyorum ki günler hızlı geçsin. Bu akşam saldırıya uğrayacağız. Şimdi birkaç tane daha kapan yapacağım arkadaşlar. Kendimizi garantiye almamız lazım. Evet, bu akşam saldırıya uğradım. Biraz uğraştırdılar çünkü biraz fazla geldiler. Ha, bu savunma planı bu muymuş ya? Önceden keşke kursaydım. Şöyle bir kuralım bunu. Arkadaşlar kırk yedinci güne geldik ve şimdi görüyorsunuz zaten ben burayı da geliştirdim. Çünkü burada mermi kasası yapmam lazım ki artık son çocuğu da rahat bir şekilde kurtarabileyim. Evet, ondan önce buraya şey geldi. Buna da bir şey yapamıyoruz. Bilgi diyor, ne oldu? Evet, geldi geyik bu gece aç ve kötü bir şey bu gece yaklaşıyormuş. Yaklaşsın. Bakın tekrar buldum, çok güzel oldu. Şimdi ne yapacağız? Çocuğu kurtarmayı deneyeceğiz. Arkadaşlar gitmeden önce bir tane kurt evcilleştireyim dedim ve evcilleştiriyorum şu an, bakalım. Şimdi sen benim kurtum mu oldun? Ne oldu? Geliyor musun peşimden bakalım? Ya bu çocuğu nerede tuttunuz be? Nerede bu ya? Evet, yaklaştığımı düşünmüştüm ama maalesef alan açmam lazımmış. Ateşimizi geliştirmemiz lazım. Arkadaşlar böyle bir yere geldim. Burası neresi ya? Balıkla ilgili bir yer herhalde. Burayı pek önemsemiyorum şu an. Çünkü yoluma devam ediyorum. Çünkü benim işim gücüm var. Ve ayrıca bizim alfa kurdu, yani atıl kurtu nasıl eğitebileceğimi buldum arkadaşlar. Pek de zor değilmiş düşündüğüm kadar. Şimdi onu eğitmeden önce bu aldıklarımı bir koymam lazım. Şimdi benim bu ateşi fulllemem lazım. O yüzden öncelikle bunu yapmam lazımdı. Yani gerekiyordu artık. Ve sonunda ateşimizi fullledik. Görüyoruz, ateşimiz max oldu. Sonunda be dostum ya. Tabi ara sıra yine bu ateşimizi şey yapmamamız gerekmedi anlamına gelmiyor. Yine doldurmamız lazım çünkü bak görüyorsunuz zaten. Ateşi fulllediğimiz artık son çocuğu da kurtarabiliriz ve geldi. Mermim biraz az olabilir ama merak ettiğim şey burada kim koruyor? Arkadaşlar maalesef tam videoyu bitirdim derken baktım ki bir yerden sonra kayıt almayı bırakmış, olamaz be. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir ve zaten şöyle size göstereyim. Hatta neredeydi bakın. yüz gün hayatta kalma şeyim var, hatta bak size göstereyim. Görüyorsunuz yüz gün hayatta kaldım ama maalesef bir yerden sonraki yerleri kayıt almamış, yapacak bir şey yok. O dostlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.